Biz aşkı hep yanlış yerde aradık. Hilal kaşta, ahu gözde değilmiş. Surete manada perde aradık. Zülüfte değilmiş, yüzde değilmiş. Akıl firar etti özge yurdundan, dağı deldik, çöle düştük ardından, içli sözler yazdık aşkın derdinden, şiirde, şarkıda, sazda değilmiş. Efkar yaktık, çile tüttü bacadan, ferasete yorgan örttük geceden, medet umduk evliyadan, hocadan, hürmetle kırılan dizde değilmiş. Deli bir yangınmış yeli kavuran, siyahı ak edip teli kavuran, bülbül figan etse gülü kavuran, o ateş dumanda közde değilmiş. O ateş dumanda közde değilmiş. Seslendiren Orhan 29.